Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Kalır mıyız orada ya?
Lan sikerim seni bana.
Oğlum 80 göz orada ya.
Dayı Allah mı?
Kaçın bakalım lan Kerim buradan. Buluruz buluruz.
Lan artık nereden bulacağız lan yol?
Hadi hadi. Hadi Kerem.
Ha?
Hadi Kerem.
Ne yapacağız?
<laughs> Çıkacağım. <laughs>
Amına yan buradan durumdan.
Evet, CAMAKOoo şu anda işemek için yer arıyor. <laughs> CAMAKOoo şu anda işiyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan orada?
CAMAKOoo ne oldu?
<laughs>
Ha.
Abi vanayı kapattın mı?
Amına koydum. Ne oğlum? Çoluğu kim koydu lan?
Aaaa!
Durma lan. Amına koydum onu.
Hadi ver gazı hadi.
Dur.
Aa! Aa!
Taşakla acıdı amına.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bırakma, bırakma, bırakma.
Hadi kalk şunu hadi. Hadi kalk şunu.
Hadi.
Hadi.
Yolu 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 yolu.
Bir daha.
Hadi.
Kaldırma motorun götünü. Motorun götünü kaldırma.
Hadi.
Götünü kaldırma, bas gaza, bas gaza, bas. Bas, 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 bas.
Bas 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 bas. <laughs> Evet geliyor geliyor bas bas koçum benim hadi.
Hadi.
Şu daşı var adam çabuk telaş olsun. Ver gazı ver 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 gel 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 gel. Oo.
<laughs>
Amına koydum.
Elleme cenazeyi. Cenazeyi elleme cenazeyi. Ekmeğe bak ekmeğe. <laughs>
Malzeme. Malzemeye bak malzemeye. Yuh.
Akşama muhabbete bak sen.
Ramzey ot yemeye girdi.
Oo. Lan oğlum bir şey olmaz amına. Devam.
Benimkinden de hadi.
Bir daha, bir daha.
Aksın aksın boy. Dayı yandan çalıştır yandan.
Dur arkadan.
Hadi.
Kaldırma motorun götünü.
CAMAKOoo. CAMAKOoo. Nasılsın, nasılsın?
Hayvan sağlam düştüm değil mi? Amına koydum.
<laughs>
Oğlum nasıl taşaklandı lan?